Hadi buyurun. Geliyoruz efendim. Sen önden. Bir şey konuşuyoruz da. Önden.
Şakacı uzun günler dışarıda kalmaktan yorgun düşmüş. Buzdolabının üstünde mekan edinmiş artık.
Ezberledim hepsini.
Kendisine güvenli bir yer yapmış galiba orada.
Karışma.
İnmiyor aşağıya.
Baştan söyleyeyim de sonra kızının damadının yanında rezil olma.
Bakın. Görüntü çekiyorum, konuşuyorum ama o kadar yorgun ki.
Gözün hep bende olacak.
Benim kızlar da burada.
Susacaksın, anlaşıldı mı?
Tamam kocacığım.
Karışmam ha.
Geliyor musunuz?
Evet. Hayat zor. Kediler için daha çok zor. Onlar da dışarıdakilere mama verdim.
12. madde Şevket değiştirecekler mi?
Ama
Bilmem ki. Baksana ayrı bir ses.
dışarı yağmurlu, soğuk, buz gibi.
Ha, geldiler işte.
Kusura bakmayın, biraz emrivaki yapmış gibi oldum ama.
Olur mu öyle şey kızım, ne demek?
ÇORAP burada.
Burası senin de evin.
Güzel kız. Kızım, ne yapıyorsun?
Hoş geldin anne.
Hı?
Aman efendim, hoş geldiniz.
Temizlik mi yapıyorsun? Hı?
İyi akşamlar Şevketciğim.
Hoş geldiniz.
Şu ayakkabımı alayım.
Peki Raşitciğim. Nasılsın Nimetciğim?
Evet.
Raşitciğimle karşılıklı görüştük.
Siz de galiba akşam tavuklarınızı istiyorsunuz. Vaziyete göre.
Karadeniz kanunları diyorlar ya hani.
Saçmalamayın Nimet. Aa, ne dedim ben sana?
Evet.
Kocacığım hoş bulundum. Vallahi
Sevgili takipçilerimiz, şakacı çok yorgun.
Yoksa karışmam.
Onu böyle görmek mümkün değil. O çok sinirli, asabi, kendini elletmez. Öyle bir yapısı var. Ama işte o kadar yorgun ki sabah erken geldi. O zamandan beri yatıyor orada. İşte yemek yiyor, iniyor, geri çıkıyor.
Ona değil mi? Ne yapayım ben sana şimdi Nimet?
Onlar evde diye ben kombiyi açık bırakıyorum. Pencereyi de açık bırakıyorum.
Onun adına ben özür diliyorum.
Yemeklerini de temin ediyorum.
Daha olmasın böyle şeyler.
Olmaz Raşit.
Yani bana göre bir zevk.
Nazan. Evde misin anne? Nazan. Boşuna bağırma baba. Kimse yok. Demedim mi ben sana? Burası annemin ikinci adresi oldu artık. Git bir sor bakalım.